Kızlar işinizi gücünüzü gün içinde bitirin. Çıkışta fazla mesai istemem. Firuze Hanımlara gidiyoruz.
Vallahi benim patron halden anlıyor. Selin'le bizi akşama iş çıkarmaz.
Vallahi benimkini biliyorsun Azmiyeciğim. Bir gelsin belli olur.
Selam.
Döndünüz mü?
Yok, ben döndüm. Demir'le Eylül devam ediyor toplantıya. Konuşacakları varmış.
Peki sonra şirkete dönecekler miymiş?
Bilmem. Sen şimdi onların şirket sorunlarını boş ver de kap gel bilgisayarına. Yeni bir müşterimiz var.
Yeni müşteri mi? Ne yapıyoruz? Ha?
Çok eğlenceli.
Öyle mi? Ne yapıyoruz?
Dirim Hanım'ın zevksizliğini al. Alara'nın kaprisini ekle. Bir de bunların bir çift olduğunu ve birinin beğendiğinden diğerinin nefret ettiğini hayal et.
O zaman Burak'cığım sana kolay gelsin, ben istifa ediyorum.
İstifa falan etmiyorsun, kapıp bilgisayarına geliyorsun. Haydi.
Ya bu müşterileri nereden buluyorsun ya?
Ben bulmuyorum ki, onlar bizi buluyor. Çok çekiciyiz güzelim. Müşteri yeni evli bir çift. Ama Selin, böyle bir şey yok. Hiçbir şeyde anlaşamıyorlar. Ha, beğendikleri tek fikir düğün fotoğraflarının basılı olduğu fayanslarla bütün mutfağı kaplamak.
Allah'ım ya. Burak, ne olur lütfen bu işi almayalım.
İşte bu noktada sen devreye giriyorsun. Düğün fotoğraflarını isteyeceğiz. Güzel bir baskı yapacaksın, şık bir çerçeveye koyacaksın ve...
Ben mi basacağım? Sen benim fotoğraf bastığımı nereden biliyorsun?
Doğum gününe geldiğimde fotoğraf odana girdim. Girmişken de biraz karıştırmış olabilirim. Hatta bazılarını aldım.
Nasıl ya? Burak, neden böyle bir şey yaptın? Orası benim için özeldi.
Haklısın ama yanlışlıkla... Hayır. Bilerek girdim odana ve fotoğraflarını aldım.
Neden?
Birisi Esen'le görüştüğümüzde fotoğraflarımızı çekmiş. Ve bana şantaj yapmaya çalışıyorlardı. Selin, kadın mafya. O bir şeyleri öğrenmeden çözmek zorundaydım.
Nasıl ya? Burak, bunlar ne zaman oldu? Niye bana söylemedin? Ya madem kadının tutuklanmadan önce mafya olduğunu biliyordun, neden canavar müşteri planını devam ettirdin?
Ya sizi telaşlandırmadan çözerim dedim. Selin, Esen öğrenmeden fotoğrafları kimin çektiğini bulmak zorundaydım.
Heh, sen de benden şüphelendin. Benden. Sana şantaj yapabileceğimi nasıl düşünürsün Burak?
Annen doğum gününde fotoğraf odan olduğunu söyledi Selin. Ve o fotoğraflarda sadece sen yoktun.
İnanmak istemedim. Belki dedim biri seni buna zorluyordur.
Bana sorabilirdin. Benimle konuşabilirdin. Burak, arkamdan iş çevirmek zorunda değildin.
Tehdit ediliyor olsaydın bunu bana söyler miydin? Ya bir tek düşündüğüm Esen bunu öğrenirse sana neler yapabileceğiydi. Selin, seni bu işten kurtarmaya çalışıyordum. Ama zaten fotoğrafları çeken de sen değilmişsin.
Tabii ki değilim. Şu an Demir'in ne hissettiğini o kadar iyi anlıyorum ki. Arkasından iş çevrildiğinde neden delirdiğini, ne hissettiğini.
Selin, ben kendimi korumak için yapmadım bu hatayı. Arkadaşlarımı zarar görecekleri bir durumdan kurtarmaya çalışıyorum. Ya sen de bu sebepten yapmadın mı hata? Ha? Önemli olan hataları niçin yaptığımız.
Fotoğraflar nerede şimdi?
Evde ara ara bakıyorum.
Bu yaptığın hiç, hiç.
Hiç hoş değil. Evet biliyorum. Ama ben hatalarını da kabul eden bir adamım. Mükemmele de hiçbir zaman oynamadım.
Neyse Burak. Bunu unutalım artık. <laughs> Nasıl unutabileceksek. Fotoğrafları da yarın getirirsin artık. Ben artık çıkabilir miyim?
Tabii. Selin, özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.